Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yeni bir Android dersi daha karşınızdayız. Bugün biraz titreşimlerden bahsedeceğiz. Dilimizin döndüğü kadarıyla. Hepinize şimdiden keyifli izlemeler diliyorum. Şimdi layout kısmında aslında çok bir işimiz yok yani XML kısmıyla ama ben buraya titreşim adında bir buton oluşturdum. Bu butona tıklanıldığı zaman titremesini istiyorum. Emülatör üzerinde titremeyi de gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın çünkü emülatörün titreme özelliği yok. Bunu ancak gerçek telefonlarınızda deneyebilirsiniz. Şimdi titreşim adında buton ID'siyle bir buton oluşturdum ben buraya. Şurada gördüğünüz gibi. Ve bunu gelip main kısmında bir buton tanımladım. Ve şunu sileyim. Önceki çekimlerimden kalma bu. Buton adında bir buton oluşturdum ve bunu cast ettim. Buton ID'siyle tanımladığımız butona. Ve şimdi biraz önce sildiğim kısma gelecek olursak vibratör sınıfından bir tane nesne tanımlamamız gerekiyor. V demiştim ben buna ama şuradaki view kısmındaki V ile sorun çıktı. O yüzden V adını vermezseniz, başka herhangi bir isim verirseniz sizin için daha iyi olur. Orada kullanmayacaksanız, pardon, yine yanlış yere yazdım. Burada kullanmayacaksanız da V adını verebilirsiniz bu arada. Sadece ben orada kullanacağım için sonradan sorun olmasın diye V ismini değil VB ismini tercih ediyorum. İsterseniz vibratör de yazabilirsiniz. Çok sorun değil. Hatta hiç sorun değil. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Şimdi bu VB'nin ne olduğunu göstermemiz gerekiyor bir de uygulamaya. VB diyoruz. Yani vibratör sınıfından tanımladığımız nesnenin ismini yazıyoruz. Eşittir deyip get system service dedikten sonra, pardon, get system service dedikten sonra context nokta vibratör service diyoruz. Yani bunun titreşim nesnesi olduğunu gösteriyoruz. Uygulamamıza bunun titreşim nesnesi olduğunu gösteriyoruz. Daha sonra ne yapacağız peki? Burada hiçbir işimiz kalmadı. Şu boşluk arayı silebilirim. Şunu bir alta yazayım. Şuraya geliyorum. Nereye eğer tıklamadan sonra titremesini istediğim için onu buraya yazacağım. VB nokta diyorum. Vibrate. Vibrate. Gördüğünüz gibi overload edilmiş, overloaded olan 4 tane metot var burada. Vibrate adında. İsterseniz long milisaniye cinsinden bir değer yazabilirsiniz buraya. Yani 1 milisaniye, pardon, 1000 milisaniye 1 saniye ediyor burada. O yüzden mesela 500 diyelim. 500 diyelim. Yarım milisaniye, yarım saniye, pardon. Yarım saniye burada titremesini sağlayacak. Bu kod satırı bizim için. Bunu yorum satırı haline getirelim. Aslında çok da önemli değil ya. Şu an titretemeyeceğiz. Yani çalıştırmayacağım daha doğrusu uygulamayı. Sizin yazıp kendinizin çalıştırması gerekiyor. O yüzden yorum satırı haline getirmem de çok önemli değil ama tekrar VB diyorum. Nokta vibrate dedikten sonra aslında bir long dizisi oluşturalım. Long bir dizi oluşturalım buraya arkadaşlar.
Mesela dizi adını verelim. Eşittir deyip 500 diyorum mesela buraya, virgül. Tekrar 500 diyelim. Virgül. 300 diyelim ve 100 olsun. Bunların bir önemi yok. Yani long bir dizi oluşturdum. Ona uygun sayılar verirseniz, yani 3 5 değil de bir de bunlar milisaniye cinsinden olduğu için 3 yazdığınız zaman veya 1 yazdığınız zaman çok bir şey fark etmeyecektir. Yani 1 milisaniye, 1 saniyenin binde biri kadar titrediğini bile fark edemeyebilirsiniz. O yüzden biraz daha böyle 500, 300 gibi değerler verirseniz titrediğini fark etmeniz açısından daha iyi olur. Tekrar VB diyorum. Nokta dedikten sonra vibrate deyip bir altta gördüğünüz gibi long pattern integer repeat yazıyor. Onu seçip bizim long dizimiz ne burada? Dizi adındaki dizimiz. Değil mi? Virgül ve bir de bunun repeat sayısı, yani tekrar sayısını seçmem gerekiyor. Mesela 2 defa, 3 defa tekrar etsin diyelim. Bir anlaşalım. 3 anlaşılır olsun. 3 defa tekrar etsin diyelim. Şimdi ilkinde geldiğinde 500 milisaniye bekleyecek. Daha sonra 500 milisaniye titreyecek. Daha sonra 300 milisaniye yine bekleyecek. Daha sonra 100 milisaniye titreyecek. Bunu 3 defa tekrar edecek. Yani bir tamamlayacak döngüyü, bir daha tamamlayacak, bir daha tamamlayacak. Yani bunu aslında bu kod satırını yazıp görürseniz, yani kendi telefonunuzda nasıl titrediğini görürseniz o zaman sizin için daha kolay olacaktır. Daha sonra vibrasyonla ilgili vb.cancel metodumuz var bir de. İptal edebilmek için vibrasyonu. Bu arada unutmadan manifestin içinde izin almamız gerekiyor. Ben bir iki defa çektim bunu, yükledim açıkçası YouTube'a da. Daha sonra geldi aklıma izin almak. İzin almayı sakın unutmayın. Ondan sonra işe yaramaz. Uses permission deyip burada vibratör yazıp direkt vibrate yazıp izin alabilirsiniz kullanıcıdan. Bir kullanıcı izni aldıktan sonra. Biliyorsunuz kullanıcı izinleri de bazı şeyler için, yani bazı işlemleri yapabilmek için gerekli. Mesela internete bağlanabilmek gibi, bu şekilde titreme sağlayabilmek gibi veya kamerayı çalıştırmak gibi falan filan işte. Bahsedeceklerim bu kadar açıkçası. Başka şu an aklıma gelen bir şey yok. Eğer daha sonradan sizin aklınıza takılan bir nokta olursa, sizin söylemek istediğiniz bir şey olursa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.